Ben de katılıyorum bu görüşe. Amerika'nın e, Çin doğrultusunda ciddi bir tedirginliği olduğu düşüncesindeyim. Çünkü e, hani siz de sorunuza başlarken ya belki yerel parayla ticaret noktasında Amerika'nın şu an çok acil bir gerginliği yoktur.
Yerel parayla ticaret konusunda.
Belki şu an için halen daha doların egemenliğinin öngörülebilir sürede devam edeceğini Amerika düşünüyordur diye ben e, böyle bir düşüncedeyim. Fakat aslına baktığımızda yani dolar dediğimiz e, para birimi az evvel hani e, Kerem Bey de çok güzel açıkladı. Hani yedi sente basılan bir kağıt parçası diye evet. söyledi yüz dolar için. E, bu bir kurgu en nihayetinde değil mi? Yani bunun e, maliyeti belli. Bunun doğrudan bir bedeli aslında bizim zihinlerimizde kurduğumuz, işte birbirimizi ikna ettiğimiz kurmaca bir anlayış. Ama bunun kurmaca olarak yerleşebilmesinin arkasında reel bir güç var. İşte Amerikan ordusunun gücü var. Amerika'nın ta Pasifik'ten tutalım Orta Doğu'ya kadar, Avrupa'ya kadar dünyanın her köşesindeki üsleri var. Ve tüm yükselen ülkeler üzerinde bir kule gibi adeta yükselen bu gözetleme, gözetleyici tavrı var. Dolayısıyla bu realiteyi yıkmadan, bu realite devrilmeden o dolar, o kağıt parçasının kendisine atfedilen değeri kaybetmesi bir siyaset bilimci olarak benim gözümde çok mümkün değil. Öncelikle bunun arkasındaki o reel, askeri, o sert güç, hard power dedikleri o gücün zayıflaması gerekiyor. Çin'in bu noktada herhangi bir e, çıkışı yok, herhangi bir iddiası yok. Tu bugüne kadar. Bugünden sonra Çin yine bir Amerika'nın ekonomi dışındaki alanlarda, işte efendime söyleyeyim dünya kültür savaşlarında yoktur. Hani bir Confucius Enstitüleriyle bu iş olmaz. Efendime söyleyeyim e, askeri alanda bir Amerikan savunma sistemleriyle yarışamaz. Hatta Rusya ile bile yarışamaz, gerisinde kalır. Ama ekonomi alanında ciddi bir meydan okuma var. Ve artık yavaş yavaş bu meydan okumanın da her ne kadar bu alanda sıkışmış kalsa da, ekonomi alanında sıkışmış kalsa da daha da ciddi boyutlara ulaştığını görüyoruz. Mesela İpek Yolu e, projesi sizin bahsettiğiniz. Bu aslında her ne kadar Çin bunu bir nevi bir one way ticket, bir hani tek gidiş olarak düşünmüş olsa da benim hani ürünlerimi sattığım ve sadece satıp karşılığında para olarak bana akacak bir koridor olarak mı düşünse de bunun bir diğer e, fonksiyonu da aslında kaynak aktarımı olacak. Çünkü Orta Asya, e, İran, Rusya bu havza enerji bakımından zengin bir havza. Ve tüm bu havzaları kesip Türkiye üzerinden Avrupa'ya kadar ulaşacak bu yol bir yandan Çin mamullerinin batıya doğru taşınması, bir yandan da sadece bu mamullerin karşılığı olan paranın Çin'e akması değil, bir taraftan da e, buralardan gelecek olan kaynağın ve doğal kaynakların, enerjinin Çin'e aktarılması. Çünkü biliyoruz ki Çin enerji bakımından da doğal kaynaklar bakımından da çok zengin bir ülke değil. E, zengindir diyebiliriz ama o nüfus için, bu o büyük boyuttaki bir ekonomi için yeterince zengin bir ülke değil. Mesela Amerika kadar zengin bir ülke değil enerji bakımından da.
Dolayısıyla bir rolü bu olmuş oldu. Bir işlevi İpek yolunun bu şekilde doğrudan Avrupa'ya ulaşabileceği, hiç okyanuslardan, Süveyş'ten falan geçmeden çok daha çabuk bir şekilde ürün satabilip karşılığında kaynak aktarımı yapabileceği bu yol. Bunun yanı sıra Çin'i biz Afrika'da birçok yerde ekonomik yatırımlarda, liman satın alımlarında ve hatta Cibuti gibi örneklerde doğrudan evet. askeri varlığını gösterirken de görmekteyiz. Aynen. Dolayısıyla artık özellikle Afrika, Çin'in daha önce görmediği, Çin için bakir bir alanken Çin'in bu boşluğu doldurmaya başlaması bir yandan da artık sadece ekonomiyle değil, biraz hani e, çok belki doğrudan hissetmediğimiz ama yavaş yavaş artık göstermeye başladığı bu askeri yayılma, e, jeopolitik yayılma noktasında bir, e, bir çıkışı var. Artı Amerika'nın biliyorsunuz e, tüm yükselen güçlere karşı uyguladığı temel politika çevrelemedir. Yani vaktiyle Almanya'da bunu yapmıştır. Rusya'da bunu yapmıştır ki Türkiye'de bu çevreleme politikasının mühim bir parçasıydı. Ve şimdi Çin noktasında Pasifik'ten tüm Amerikan askeri gücünün büyük ağırlığının Pasifik'e kaydırılmasının sebebi de budur. Çin'i Pasifik'te çevrelemek. Efendim söyleyeyim Vietnam gibi, Tayvan gibi Çin'le sorunlu ülkeler bu noktada bir pivottur. Ve en nihayetinde o deniz gücü de Amerika Çin'i çevremeye çalışır. Buna karşı da Çin birçok ülkeyle çeşitli sorunlu alanlarda, işte söz konusu bir ada var diyelim ki, bu adanın hakimiyeti Çin'de mi kalacak, efendime söyleyeyim Vietnam'da mı kalacak? Bu gibi tartışmalarda da doğrudan hakimiyet talep ederek o adalarda, o tartışmalı sularda kendi kıta sahanlığını arttırma hevesinde ve dolayısıyla artık yavaş yavaş bir diş gösterdiğini görmekteyiz. Peki neye güvenerek bu dişi gösteriyor? Artık çünkü Amerikan ekonomisinin yüzde altmışlık bir ebatına ulaşmış durumda Çin. Artık hani e, kartondan bir kaplan değil, gerçek bir Çin, bir Asya kaplanı olarak karşımıza çıkmış durumda. Güçlü bir ülke. Amerika açısından o açıdan bir e, tedirginlik olduğu muhakkak. Ama dolar açısından bugün yuan bir rakip midir? E, tabii ekonomistlerimiz aramızda, hani doğrudan bunun e, işini yapan e, ihracatçılarımız aramızda, onlar çok daha doğrusunu bilirler muhakkak. Fakat bir siyaset bilimci gözüyle o kurmaca, o hani kağıttan güç şu an itibariyle sarsılmıyor gibi geliyor bana. Çünkü dolar bir yandan yaygınlığını sürdürürken, sağlamlığını korurken bir yandan değer kazanabiliyor. Sadece işte liraya karşı değil, hemen hemen dünyadaki tüm para birimlerine karşı o gücünü halen daha göstermekte. Dolayısıyla belki burada çok tek yönlü bir nedensellik aramak da yanlış olabilir. Amerika ekonomik açıdan güçlü, askeri açıdan güçlü, teknolojik açıdan güçlü ve bunlar birbirlerini karşılıklı olarak besleyen kanallar. Bu noktada sarsılmasından bahsedemeyiz belki ama Çin'in daha önce görmediğimiz derecede o nispette bir meydan okuması var. Bu altmışlarda yetmişlerdeki Almanya'nın, Japonya'nın ve hatta altmışlarda Soğuk Savaş'ın böyle en e, ortada olduğu zamanlarda ve hatta ellilerde, daha Stalin zamanına gidelim. O zamandaki meydan okumadan bile çok daha güçlü meydan okuma. İlk defa Amerika kendi denginde, kendi sikletinde bir rakip gördü.
Uzun vadede ben bu ibrenin Çin lehine değişeceğini düşünmekteyim. Fakat yakın vadede e, dolar, Amerikan finansal sistemi, efendime söyleyeyim az evvel bahsedildiği üzere Bretton Woods sisteminden günümüze kadar gelebilmiş olan kurumlar, işte I M F'sidir, Dünya Ticaret Örgütü'dür, Dünya Bankası'dır. Bunların halen daha sallanmadığını görmekteyiz. Ve hatta şunu da ben bitireyim müsaadenizle. Bakın az evvel çok güzel söylendi, zannederim Kerem Bey söylemişti. Hani e, yani Rusya Türkiye ticaretinde ruble kullanmak istemiyor. Efendime söyleyeyim Avrupa ile ticaretinde euro kullanmak istemiyor.
Doğru.
Çünkü rublenin e, sağlamlığına Rusya bile güvenmiyor. Euro sağlam bir para birimi ama uzaktaki güçlü bir Amerika'dansa yanındaki güçlü bir Avrupa'yı tercih etmiyor. Yani euro güçleneceğini hemen dibimde güçlü dolarla devam edeyim diyor.